Şu an halihazırda plan ve projesi bitmiş, inşaatına başlanmak üzere olan Aşağı Eğlence Gençlik Merkezimizde yapılmak üzere inşallah. Ee, bu noktada biz gençlerimize buralarda ne yapıyoruz? Buralarda gençlerimizle birlikte beraber
Evde çocukları bile ihmal edebiliyor. Aman gençler gitmesin, aman gençler kaymasın diye.
Aynen, aynen.
Rabbim sizden razı olsun.
Amin inşallah. Şu an gerçekten biraz önce söylediğiniz gibi çok haklısınız. Evde bazen belki çocuklarımızın ihmali olduğunu düşünüyoruz ama hoca hanımların da aynı şekilde bazen serzenişler oluyor.
<laughs>
Fakat onları en iyi koruyan, gözeten Rabbimdir. Biz de onlara emanet ediyoruz. Rabbime emanet ediyoruz onları en güzel şekilde.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Bir de çok küçük söylemek istediğim Diyanet Gençlik Evimizden küçücük bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun hocam.
Diyanet Gençlik Evimizde de bir dokuz tane öğrenci e, gençlerimiz var. Bunlarla birlikte üniversite öğrencilerimizle aynı şekilde Türkiye Diyanet Vakfımızın aracılığıyla onlara hiçbir şekilde sıkıntı çekmeden tam bir hem ev ortamı hem de sıcacık bir yuva ortamında onlarla birlikte bir aylık bir iftar programı hazırladık.
Elhamdülillah.
Sağ olsun Kur'an kursu öğreticilerimiz vesilesiyle onları hiçbir gün dahi yalnız bırakmadan şu an Ramazan'ı onlarla birlikte beraberce geçiriyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
E, projelerimizle e, gençlerimize ulaşmaya, onların gönüllerini giymeye çalışıyoruz.
İnşallah. Daha hayır olsun, güzel olsun. Buyurun yürüyelim hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle buyurun.
Göksel Hoca ile görüştüm abi. Kendisi Ayvalı'daki Ayvalı Merkez Camii'nin müezzini.
Evet.
Ee, mahalleye hakim. İhtiyaç sahibi insanların kim olduğunu biliyor. Çevresinde kimler var, kimler yok. Ee, bizim gidecek olduğumuz aileyi de tanıyor zaten kendisi.
Ne güzel ya.
Ee, onun hakkında bilgi aldım. Ee, kimdir, nedir, ne değildir ailenin hakkında. Ee, ama şöyle bir güzelliği var. Hem mahallenin hem hocanın. Ee, Mahalledeki böyle varlıklı insanların desteğiyle e, caminin altında bir depo gibi bir yer oluşturmuşlar.
Ne güzel ya, Allah razı olsun.
İhtiyaç sahibi insanlar oradaki topladıkları erzaklardan, gıdalardan kimin ne kadar ihtiyacı varsa o kadar götürüp veriyorlar.
Ne güzel.
Bu güzel.
Hayır alışveriş, hayır ticaret.
Aynen öyle. Ee, bu hoşuma gitti. Bizim aile gidecek olmamız, aile daha önceden destekte bulunmuşlar. Sadece Ramazan'da değil, Ramazan'ın dışında da zaten yardımlarını, desteklerini esirgemiyorlarmış.
Ne güzel ya.
Mahalle ve civardaki insanlar için. Sen bu arada kiminle görüşmüştün?
Allah razı olsun. Şey, Fadime Hanım'la görüştüm. Ee, Fadime Hanım da Keçiören Müftülüğü Gençlik Koordinatörü. Yani tabii herkese dair bir Ramazan, herkese dair bir iyilik. Ama onların özel alanı gençler. Yani gençleri bulundukları durumda kaynayan kanlarını nasıl doğru yöne sevk ederizin telaşı. Ramazan'la beraber hemhal olma telaşı. Gençlere ve Ramazan'ı konuştuk. Biz şimdi komşulara gidiyoruz değil mi?
Evet, bir mahalleye gitmemiz lazım.
İhtiyacımız var. Yani şöyle aklınıza gelmesin. Her bölümün içinde bunlar zaten alışveriş yapıyorlar. Niye bunu söylüyorlar diye düşünmeyin. Şu yüzden lazım. Aileyi görüyoruz ki, e, komşuları tanıyoruz ki doğru alışverişi yapalım. Örneğin ailenin bulaşık makinesi yoksa evinde, bulaşık makinesi deterjan almanın ne manası var? Ama ailenin fırını varsa evinde unu belki fazla alırız da Ramazan'dan sonra da belki işine ihtiyacını rahatlatır.
Bebek varsa ya da yoksa.
Bebek varsa çok güzel. Bebek varsa örneğin biz bebek mamasını, bebeğin bezini alacağız ki ailenin gerçekten ihtiyacına merhem olmuş olalım. Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Günlük bulup günlük yiyen birileri diyebilirim yani. Vallahi benim gördüğüm şekliyle işte bazı yardımlar geliyor. Devlet tarafından olsun, komşular tarafından olsun fitre veriyorlar. Arada bir inşaat işine gidiyor benim işte dedeleri. Bir e, hasta bir teyzeleri var.
Çocuğunun yani torununun babası yok, annesi yok. Hani herkes yardımda bulunursa çok iyi olur.
Ailede bulunan bir yetim çocuk e, vasıtasıyla e, annesinin babasının olmadığını ve annesinin babasının olmadığından dolayı kimlik çıkaramadığını, bize kimlik çıkarabilmemiz için e, yardımda yardım yapabilecek yapabilir miyiz düşüncesiyle tanışmamız o vesileyle oldu. İki buçuk, üç sene içerisinde çocuklarının kimliğinin olmadığı bildirildi bize. Bize yardımcı olabilir misiniz düşüncesiyle bu e, süreçten sonra bu komşularla tanışmaya başladık. İhtiyaçlarını peyderpey e, hoca efendilerle beraber istişare yapıp elimizden geldiği kadarıyla e, ihtiyaçlarını karşılama yoluna gittik. Olması gereken de buydu. Çünkü e, komşuluk ilişkileri biliyorsunuz e, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimizin ifadesine göre komşusu açken tok yatanın bizden olmadığını e, bildiren sözüne istinaden biz bu yoldan, bu e, hadisi şerife dayanaraktan yola çıktık ve elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlarla beraber istişare ederekten komşuluk ilişkilerimizi, ihtiyaçlarımızı karşılıklı bir şekilde giderme yoluna e, gidiyoruz ve gitmeye de devam edeceğiz. Devletin vermiş olduğu cüz'i bir miktarla iaşesini karşılamaya çalışıyorlar. Malumunuz gördüğünüz gibi ev e, gecekondu tipinde. E, kirasını vermekte zorlanıyor. Az çok e, bizim de bu e, çorbada tuzumuz olması için mücadele ediyoruz. Bunların bir gelirleri yok. E, insanın e, normalde ihtiyacı olan her şeye bunların da ihtiyaçları var. Temel ihtiyaçları malumunuz e, şartlar e, gereği herkesin ihtiyacı olan temel ihtiyaçları var. Giyim olsun, evindeki kullanabileceği eşyalar. Geçenlerde bir makinesinin arızalandığını ve makine almak için kalktığında gücünün yetmediğini gördük. Komşular olarak el birliği verip bir ikinci elde olsa bir ihtiyacını karşılayabilecek şekilde bir makine temin etme yoluna gidildi ve gittik, yaptık elhamdülillah.
E abi ne düşünüyorsun?
Yani herkes ne kadar ayrı hayatlar yaşıyor değil mi? Yani ailenin mesela bütünlüğü e, bir anlamda korunmuş.
Evet.
Altı kişiler. Dede, babaanne, e, damat, gelin neyse. Ama bir problemler bitmemiş.
Bitmemiş.
Anne baba ayakta. İkisinin de engelli olması sebebiyle fiziksel problemlerinden dolayı minicik bir maaşları var. Katkı mahiyetinde.
Evet.
Sonra bir oğulları e, Allah rahmet etsin vefat etmiş. Gelinleri vefat etmiş.
Evet.
Bebek kalmış.
Torun.
Altı senedir onlar büyütüyorlar. Kimliğini yeni almış hatta.
Evet, onun da o mevzusu varmış.
Duydun mu onu?
Evet.
Evet.
beş yıldır kimlikle ilgili bir sıkıntısı varmış.
Yani kimliği de yok. Neyse ki babasının üstüne yazdırmışlar. İnşallah Allah kaderli büyütür çocuğu.
Amin.
Sonra bir abla daha var. Yani e, bir çocukları daha var.
Evet.
O da eşinden ayrılıp gelmiş büyük bir oğluyla.
Evet. O da o da on beş on altı yaşlarındaymış galiba.
Bir tane on beş on altı yaşında. Bir daha var ki o da evi geçindirmekle kendini mükellef hisseden aa, kişi.
Oğulları.
Heh, bakarsan kalabalık bir aile ne kadar güzel. Ama herkesin ayrı bir içinde kırık kırık dertler, davalar.
Dertleri var.
Yani kim nereden baksa bugün ekran başından bizi izlerken bile siz neler hissediyorsunuz acaba?
Sorunları var.
Sizin ne derdiniz var acaba? Sadece yemeği lezzetli yemenin bir formülü var. Huzur.
Başka bir şey değil.
Şöyle bir şey de var.
Ne abi?
Şimdi evin bulunduğu yer gecekondu. Ortada. Bir mahallenin ortasına kalmış.
Evet, evet, evet.
Etrafında hep yüksek yüksek binalar.
Yepyeni daireler.
Sadece onların evi orada. Kirada oturuyorlarmış zaten orada.
Kira bir de.
O gökdelenlerin ya da yüksek sekiz on katlı binaların arasına tek kalmış bir evin içerisinde yaşıyorlar.
Şey hissettin değil mi? E, kalabalığın içindeki yalnızlık.
Aynen. Kalabalığın içerisindeki kendi başlarına kalmışlıkları aslında kendi başlarına değiller. Komşuların, e, Göksel Hoca'nın, e, onların desteğiyle beraber e, ayakta tutunmaya çalışıyorlar.
Evet. Öyle, öyle. Öyle, öyle çok şükür.
Yani bu, bu güzel bir şey.
Güzel, kesinlikle güzel.
Bu benim hoşuma gitti yani açıkçası.
Kesinlikle güzel abi, eyvallah. Ve şimdi
Şimdi o zaman bize düşen görev
bize düşen. Bize düşen derken aslında vakfı hayrını yapanların üzerinden artık vazife olarak savdığı bizim artık şu an yapmamız lazım gelen kısım.
vesile olduğumuz, aracı olduğumuz diyelim ya da alışveriş.
Elhamdülillah. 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 Buyurun.
Hadi gidelim.